Mono uygulamasından bahsetmiştim sizlere arkadaşlar. Burada bildirim okuyarak ve adımlarınızı dönüştürerek e, para kazanabiliyorsunuz. Şöyle ana sayfaya geldiğimizde şu an görüyorsunuz, şurada bildirimler var. Bu, bu bildirimlerin üstüne tıkladıkça zaten sağ üstte görüyorsunuz. Mesela ben bu bildirimden seksen puan kazanmışım. Bu tarz her gün birkaç bildirim geliyor ve e, puan kazanıyorsunuz. Mono puan kazanıyorsunuz. Ve en aşağıya geldiğimizde de burada adımlarınızı e, video izleyerek dönüştürebiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde zaten. Şimdi durun bir göstereyim ben ilk önce. Bu şekilde video izleyerek e, puan e, adımlarınızı puana dönüştürebiliyorsunuz. Şuradan da cüzdan kısmına basalım. Mesela şu an benim yirmi, yirmi liram var ve ekstra yedi bin dokuz yüz altmış beş mono puanım var. Şurada nakite çevir dediğim zaman en az on bin puanınız olması gerekiyor, gerekiyor ve on, on T L karşı on T L'ye denk geliyor arkadaşlar. Şuradan da cüzdanıma aktar